Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra en son Baran ile Dilan, Tarhan ve Ceyda'nın Çınar'ın üzerine ne kadar gittiklerini ve Çınar'ı sevmediklerini anlayacak ve Baran da artık Tarık'la konuşup Çınar'ın himayesini kendilerine vermelerini isteyecek ve Tarık bunu duyduktan sonra deliye dönecek ve artık Baran'a haddini bildirmek için hemen harekete geçecek ve en son Çınar'ın odasına girdikten sonra Çınar'la konuşup kendisini ne kadar sevdiğini söyleyecek ve Çınar da babasını ne kadar sevdiğini söyledikten sonra Baran artık ilk başlarda hata yaptığını anlayacak ve sonradan Ceyda ise yeni bölümlerde en son Çınar'ın odasından yeleği aldıktan sonra artık Dilan'ın akıl hastanesine yatması için elinden geleni yapacak. Çünkü en son Dilan'ın koyduğu her şeyin yerini değiştirmeye başlayacak. Ve bu yüzden yeni bölümlerde Dilan'ın artık kafayı yediğini herkese göstermek isteyecek. Fakat Dilan ne olursa olsun Ceyda'nın oyununa asla gelmeyecek. Ve en son Mira'nın eşyalarını aldıktan sonra kimsesiz çocuklara onları gönderecek. Çünkü Mira'nın hayalleriyle her zaman yaşamak isteyecek ve başkalarına umut olması için elinden geleni yapacak ve ileriki bölümlerde artık Dilan ile Baran, Çınar ile hayatlarına yeni bir başlangıç yapacak. Çünkü Çınar sayesinde Dilan kendi ayaklarının üzerine durmaya başaracak ve her ne kadar Miran'ı unutmasa da yeni bölümlerde Hacer Dilan'ı akıl hastanesine yatırmak için Ceyda ile işbirliği yapacak. İyi seyirler, hoşça kalın.